Herkes arbalet alacak ha.
Herkes buraya atladı. Herkes buraya atladı. Lan Sukura niye kaç kişi atladı? Halit adamı öldürdü. O zeki geçiyor. Oo, arbalete. Bu adam arbalete kazanıyor, sonra silah eline alıyor. Tamam. Sırf o, o silah yüzünden. Komandoya bak. Bak ne güzel bir sesini atıyor adamlar. Oo, komandoya bak. Hadi komando. Komando oyun oynuyor yine. La bir tane ölecek lan. Bir tane şırınga. Eyvallah Halit'im. Seviyorum seni. Batu. Batu. on bir tane kitle at. on altı tane artist. Oradan oraya vur Batu. Bir de gel. Kitlere baksana. Kitlere bak. Oo. Ana. Lan Enes. Enes yok işte. Öldürdü lan. Ana öldü lan. Heh. Neyse bu takım. Helal olsun lan size. Halit ne yapıyorsun lan? Helal olsun lan, adamını arkadaşına salıyorsun. Helal olsun lan sana. Seni tebrik ediyorum. O ne lan? Ha bak şimdi geldi. Aga be. İyi ki.
Gençler. Arbalet bir oyun gençler. Yarın.